Evet, selamlar serisinden de arkadaşlar Skywars'a girdim, chestleri toplamak istiyorum. Ve video geçmeden önce sizlere önemli bir duyurum var arkadaşlar. Ee, bu aralar kanalın algoritması gerçekten çok kötü durumda. Algoritma bozukluğu yaşıyorum yani. Ve videoyu izleyen herkes like artı yorum atıp artı olarak da abone olmayanlar şimdiden de abone olup bildirimleri açarsa gerçekten e, çok mutlu olurum. Algoritmam bozuldu bir tık, hani videolar izlenmiyor. Desteğinize bu süreçte gerçekten aşırı şekilde ihtiyacım var. Hani videoyu izleyen sen hani bir like artı yorum atarsan harbiden çok sevinirim dostum. Her neyse selam, seni şöyle bir keserim. Ve bugün de dediğim gibi sizlere arkadaşlar üç farklı, bir tanesi on altı x F P S ağırlıklı olmak üzere. Dur bir dakika. Bir tanesi F P S ağırlıklı on altı x olmak üzere, diğerleri de otuz iki x efsane yılbaşı texture pack'leri derledim ve bunları sizlere sunacağım gençler. Yorumlar kısmına bıraktığım linklerden de indirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, hepsini oradan indirebilirsiniz yani. Pack'leri de sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim ve bu arada pack'lerden bir tanesi gençler yirmi beş dolar değerinde. Berkay'a da buradan selamlar. Berkay'ın texture pack'i yirmi beş dolar değerinde bir texture pack arkadaşlar. Yılbaşı temalı. E, o da aşırı güzel zaten. Hani göz var, nizam var. Birazdan zaten göstereceğim. Bu parttan sonra tek tek zaten bütün pack'leri göstereceğim. Göreceksiniz yirmi beş dolar değerinde olan texture pack'i de gerçekten hani o da aşırı iyi bir texture pack. Selamlar, şu an ilk pack'teyim. Şu an kullandığım Noel otuz iki X. E, bunların dediğim gibi de hepsinin linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Ve yılbaşına giriyoruz evet arkadaşlar. Umarım da hepinizin yılı mutlu, huzurlu. Hani umarım her şey istediğiniz gibi geçer gençler. Her şey istediğiniz gibi olur. Umarım sizin için güzel bir yıl olur gençler diyorum. Ve ben buradan kaçmak istiyorum abicim, kardeşim benim. Beni bir salar mısın? Tamam, sıkıntı yok. Şu an temizdeyiz. Oyuna da hani hiç elim ısınık değil. Kötü bir oynayış sergilersem kusura bakmayın gerçekten. Hiç ısınık değilim neredeyse. Oltam çıksa güzel olacak da ben şurada bir e, V S atabilir miyim kanka sen de? Sen şuradan bir uçarsın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Relax, relax, relax. Relax. Tamam, onlar orada bir V S atsın hocam. Ben biraz geri tepeyim şöyle bir. Bu arada Discord sunucumda herkesi bekliyorum. Açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. iki bin yedi yüz üyeyiz sanırım. Evet, iki bin yedi yüz üyeyiz. Herkesi Discord'da beklerim. İçeride samimi bir ortam var. Yeni arkadaşlıklar edinebileceğiniz bir ortam. Herkesi de bekliyorum şahsen. Kesin clean up yiyeceğiz. Evet, yedik. Evet, yirmi beş dolar değerindeki texture pack'e geçtim. Şu anda yirmi beş dolar değerinde bir texture pack'teyim. Ve sizlere hemen Sky'ını göstermek istiyorum. Şunu şöyle atalım. Olta bakın. Olta bu şekilde. Kılıçların sapı biraz daha gözükse güzel olabilirmiş. Bakın altta bir sap var gençler. Kılıç sapı. O biraz daha gözükse daha da güzel olabilirmiş. Lakin böyle de güzel. Hemen sizlere modlarından gö-, bahsedeyim. Sky modu. Öğlen bu şekilde. E, hatta bir uçan Noel Baba vardı. Nerede o ya? Bak <laughs> bir yerde Noel Baba uçuyordu. Nerede o? Bak burada aynen. Noel Babamız burada uçuyor. Akşam Sky'de bu şekilde Noel Baba biraz daha belirgin. Çevikliği basıp direkt rushlayalım. S-, Yani bir sıkıntı var. Tek beğenmediğim bir sıkıntı var. Şu Sky'ın alt kısımları biraz neon. Fark ettiyseniz neon görüntü benim hiç hoşuma gitmedi. Biraz göz alıyor açıkçası. Bunun için ben arkadaşlar ben akşam modunda fazla tercih etmiyorum yani. Onlar biraz göz alıyor. Bundan dolayı öğlen modu benim için ee, güzel. Evet, benim için ideal. Şu altı elmamı da direkt yiyip midde biraz V S atmak istiyorum açıkçası. Ee, selamlar. Sen bir arkalayayım ben seni. Güzel. Sen de oradan mı git? Çok güzel. Ben şuradan biraz çıkayım. Şu an riskli bir ortamdayız konum olarak. Merhaba kankas. Gel bakayım.
Evet, ben biraz risk aldım ama umarım patlamayız. Sen gel, selam. Ne yapıyorsun dostum? Kanserlik. Hayır dostum, yapma Orkun. Özgünü içeri kat Orkun diyeceğim, tam öldü. Oradan bir şarkıya bağladık falan derken oyunda kazandık. Her neyse, hemen son texture pack'e serisinden geçelim. Evet, selamlar serisinden son parttan devam ediyoruz arkadaşlar ve şu anda da Christmas Carol adında son göstereceğim texture pack'teyiz. Ben default tarz sevmiyorum ama aranızda illaki default tarz seven arkadaşlarımız olacağı için de bu, bu pack'i de sizlere paylaşmak istedim açıkçası. Şunları şöyle hemen hop, şunu şöyle yap. Tamam, nice. Akşam sky'ını sizlere göstereyim. Akşam sky'ı öğlen bu şekilde kırmızı temalı. Akşam sky'ı da gençler bu şekilde. Biraz daha kapalı bir renk. Onun haricinde diğer sky'ları gösterecek olursak son bir tane zaten sabah sky'ımız mevcut. O da gençler bu şekilde. Ben sabah benim için ideal, sabah sky'ını beğendim. Akşam sky'ları pek hoşuma gitmedi açıkçası. Ben default tarz sevmiyorum. Yani illa ki aranızda sevenler vardır. Bunun için de yorumlar kısmına bırakacağım linkten de tüm pack'leri indirip siz detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Yani eğer de bir sıralama yapacak olsaydık <laughs> Tamam, orayı siz görmediniz arkadaşlar. Çaktırmayın. Orası hiç yaşanmamış gibi devam edelim. Eğer bir sıralama yapacak olsaydık ben bu pack'i üçüncü sıraya eklerdim. birinci sıraya Noel otuz iki X, ikinci sıraya Berkay'ın pack'ini eklerdim. Yani Nom Christmas. Eğer siz de bir sıralama yapacak olsaydınız pack'leri nasıl sıralardınız arkadaşlar? Güzellik algısına göre, pack'in güzelliğine göre nasıl sıralardınız? Yorumlar kısmında bahsetmeyi unutmayın ve texture pack hakkında da yorumlar kısmındaki düşüncelerinizi de merak ederim açıkçası. Yorumlara yazın. Sohbet muhabbet edelim yani. Selam, bu arkadaş canavar skinli arkadaş. Merhaba arkadaşım. Selam, merhaba merhaba merhaba. Oğlum kaçma lan. Çakala bak nasıl kaçıyor, bak bak. Dostum artık ölmenin vakti gelmedi mi sence de? Evet, aynen öyle. Çok da güzel bir şekilde öldün der ki arkadan biri gelmiş. Kardeşim o lav bana koyman imkansız senin. O lavı oturtturman için kanka.
Bruh.